Aşkı...
Aramızdaki gönül ilişkisine dayanarak o, o tarz kelimeler kullandım. Ayrıyeten ben hasta bir insanım. İlaç raporlarım kadar var benim. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. Benim hastalığımdan yararlanarak beni kaç kere çağırdı, ıssız yerlerde beni taciz etti kendisi.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle yalan. Kesinlikle yalan.
Taciz etti, elle taciz etti.
İftira atıyor.
Aslında ben şikayetçiyim bu insandan.
Kesin, kesinlikle yalan. İftira atıyor.
E, oldun mu şikayetçi?
İftira atıyor. Kesinlikle yalan.
Oğlu beni tehdit ediyor. Oğlunun mesajları elimde.
Kesinlikle bize hakaret etti şu anda.
Senin diyor, senin
Şu anda
Ne diyormuş?
kesinlikle suç duyurusu hakaret etmiş oğlum.
ölümle tehdit ediliyorum.
Kes, kesinlikle hayır.
Ölümle tehdit ediliyorum.
Şikayetçi oldunuz mu?
Olacağım, avukatım da bağlanabilir hatta. Avukatım hepsinden haberdar. Avukatım direkt bunlara dava açalım dedi.
Suç duyurusunda bulundum ben şu anda oğluma.
Şimdi Selda'cığım bak ben sana bir şey...
Şantaj yap.
Bak Selda yani sonuçta evini bildiriyorsun, ev adresini veriyorsun ki bu adam evinin adresine geliyor. Çünkü oraya paket gönderiyor. E senin de kızım sen hiç korkmuyor musun? Tamam sen bunları enayi gibi görüyorsun ama yani sonuçta da bunlar erkek sana para göndermiş. Sen de ona kocam aşkım bilmem ne diye yazınca yani bu adamların da öfkesini üzerine çekeceğini hiç tahmin etmiyor musun? Birinden yırtarsın ikisinden yırtamazsın be yavrum.
Ablacığım beni taciz etti. Elle taciz etti hastalığımdan yararlanarak.
Kesinlikle iftira atıyor.
Ben şikayetçiyim bundan. Oğlu da beni ölümle taciz etti.
İftira atıyor. Müge Hanım if
Oğlu
kesinlikle iftira atıyor.